Yazar Aslıhan Koruyan Sabancı'nın konuşmacı olarak katıldığı Uluslararası Uşak Tarhana Festivali ile başlıyoruz. Söyleşiler ve etkinliklerle renklenen festivalde konuşmacılar arasında uluslararası ödüllü yazar Aslıhan Koruyan Sabancı da yer aldı.
Uşak tarhanası baktığımız zaman ülkemizin kültürel mirasının bir temsilcisi. İçerisinde e, yoğurt, buğday, nane, domates, soğan güzelce yoğrularak fermente ediliyor. Ve bu fermentasyon bölgenin yöresel özelliğinden dolayı, yani Ege bölgesinden İç Anadolu bölgesine geçiş aralığı ve koridorunda olduğundan dolayı normalde başka bölgelerde olan bir haftalık fermentasyon süresi yirmi bir güne uzuyor. Ve bu fermentasyonun uzaması ve mayalanma e, içinde daha çok probiyotik barınmasına ve daha sağlıklı bir hale gelmesine neden oluyor ürünün.
Sağlıklı beslenme ile ilgili kitaplarıyla bilinen yazar Aslıhan Koruyan Sabancı'nın söyleşisini eşi Demir Sabancı da dinledi. Uşak'ta bu yıl ilki düzenlenen Uluslararası Uşak Tarhana Festivali'nde pişirilen otuz bin iki yüz doksan iki litre tarhana çorbası Guinness Rekorlar kitabına girdi.
Şu anki rekor yirmi altı bin altı yüz elli sekiz litre ile Hollanda'ya ait. Uşak Belediyesi Sayın Belediye Başkanı Özkan Yalım bu rekoru otuz bin iki yüz doksan iki litre ile kırmıştır.